Yunanistan Türkiye'ye savaş ilan etmişti. Çanakkale bizim dedi. Ve Türkiye bunu duyunca ilerlemeye başladı. İlerledi, ilerledi. Ve fakat Yunanistan Türkiye'ye gemi gönderdi ve Çanakkale'ye doğru ilerlemeye başladı. Türkiye o sırada ilerliyordu ve Yunanistan da Çanakkale'de ilerledi. Amerika gemisini göndererek yola çıktı ve o sıra Türkiye Çanakkale'den Yunanistan'a atmıştı. Ve Amerika'nın gemisi gelince Yunanistan sıkışmıştı ve Türkiye daha da hızlı ilerlemişti. Çok hızlı ilerliyordu. Ve aşırı hızlı ilerleyince Yunanistan Amerika'ya attı fakat Türkiye'yi atamadı ve barış anlaşmasını imzalamışlardı.